Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma hakkında şöyle buyurmuştur. Ehl-i Beytimden en çok sevdiğim Fatıma'dır. Evet, şimdi de Türk Dernekler Birliği Başkanı Sayın Hikmet Çakır Beyefendi'yi konuşmalarını yapması için buraya davet ediyoruz. Türk Dernekler Birliği'nin derneğimize bulunmuş oldukları katkılardan dolayı buradan da bir kez daha teşekkür ederiz.
Efendim, son konuşmacı çok kolay olur. Çünkü bütün sözler, bütün güzellikler söylenilmiş olur. Bize de fazla bir şey kalmaz. Hem de sıkmayız sizleri. Ben gerçekten burada olmaktan son derece mutluyum. Sayın Başkonsolosum, saygıdeğer misafirler, değerli vekiller, pazar bugün, istirahat günü. Herkesin birçok işi var. Kusura bakmayın, fazla sıkmadan. Konuşulanların en güzellerini arkadaşlarımız burada, hocalarımız söylediler. Hocam ehliyetsiz şoför olmaz dedi, doğru söylüyor. Biz sevgili annemizi, Fatıma annemizi biz öyle çok ağır vasıta ehliyetimiz yok. O hususta çünkü büyüklerimiz bu işin erbabı olanlar anlattılar. Ben bugün bu ortamı bize sağlayan, gerçekten mübalağa yapmıyorum, 120'ye yakın dernek federasyonumuza üyedir. Sayın İsmail Bey'in Ehli Beyt Derneği ve şahsı ilk ondadır bizim gözümüzde. Çünkü çalışıyor, çalışıyor, üretiyor. Gerçekten ben kendisini takdir ediyorum. Ama her böyle çalışkan erkeğin arkasında da bir eşinin olduğunu görüyorum. Çünkü bu bayanlar, bu kadınlarımız, bu annelerimiz olmasa bizim işimiz harap. Yani şu kadın kolları, şu bayanlar, şunların emeği olmasa biz asla buralarda bu kadar güzellik yapamayız. Ben kendileri burada gazetecimiz, abimiz, bunların da en büyük sıkıntılarımızdan biri bugüne kadar Belçika'da görsel basındı. Celil Bey gibi bir değerleri de var. Onu da unutmasınlar. Çünkü bütün sıkıntılarında yanlarında hem onların hem bizlerin. İnşallah ahlaklı bir toplum, iyi bir nesil böyle bugünlerde oluşur. Bugünlerle devam ederiz diyorum. Uzatmayacağım dedim ama bir hususu belirtmek istiyorum. 2 gün evvel hepiniz biliyorsunuz bir sevgililer günüydü.
Ben Brüksel'e gittim. Hiçbir restoranda yer bulamadım. Geri 30 kilometre Willebroek'a döndüm. Müthiş bir savurganlık. Modern dünyanın, kapitalist dünyanın yılda birkaç kez bize anneler günü, sevgililer günü diye cebimizdeki son kuruşa kadar aldılar. Bizim annelerimiz, bizim sevgililerimiz her gün anne, her gün sevgilidir. Özellikle kadın kardeşlerimden ricam, kanaatkar olalım, sabırlı olalım, şükürlü olalım, itaatkar olalım. Bir yakın kardeşim bana 200 euro borç aldım diyor tek taş için. O gün olmasa kriz çıkacak diyor. Çünkü baldızıma diyor bacanak almıştı. Biz almak zorundaydık diyor. Onun için inşallah bunları unutalım. Bizi de zor duruma sokmayın. Siz bizim her gün sevgilimizsiniz. Beni böyle dinlediniz, şükrettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Türk Dernekler Birliği Başkanı Sayın Hikmet Çakır'a, Hikmet Çakır Beyefendi konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.